Gençler bayrak sallıyorsunuz.
Aynen.
Bayrak sallıyoruz abi.
Bayrağı en önde tutmak lazım.
Bayrağı en önde tutuyoruz.
Nasıl? Bayrak güzel mi bayrak mı?
Vallahi güzel bayrak. Tam yakılmalık.
Güzel bir bayrak değil.
Tam yakılmalık.
Şey, plastiği biraz kötü. Onun dışında ampul desenini ben beğenmedim.
<laughs>
Başka bir şey yok.
Çay aldık mı yanında? Çay verdiler mi?
Vermediler ya. Kalem verdiler.
Fırlattılar bize böyle.
Kafana geldi mi?
Geldi abi canım.
Üşürsek müşürsek yakarız, ısınırız. Belki o işe yarar yani bu bayrak.
Peki gelecek kaygısı yaşıyor musunuz gençler? O bayrağı almışsınız elinize ama.
Abi.
Yok abi ya.
Yok ya.
Allah aşkına nasıl peki gençler?
Ekonomi, Ekonomi süper ya. Süper.
Bayrağı önde taşıyacağım diyorsun.
Tabii, dayılardan belli oluyor ekonominin
Aynen.
İyi dayılar sana sataşmaz ama bak.
Dayılar sataşmıyor.
Bayrak elde.
Ben dayılar için aldım zaten. Buranın dayıları çok ünlü.
Farklı bir partinin bayrağı olsa dayak yiyeceğimizi düşünüyoruz ama yani bunda bir sıkıntı yok zaten. Genel böyle olduğu için.
Peki gençler kime oy vereceğiz iki bin yirmi üçte?
Ee, Cem Uzan.
Tabii ki.
Neden Cem Uzan?
Ee, bana daha yat, yatkın geliyor.
Bir kere zeki. Zeki bir insan kendisi.
Aynen, zeki bir insan.
Sen de mi Cem Uzan?
Ben de Cem Uzan.
Sen
Ben kararsızım, bilmiyorum.
Sen de, sence neden Cem Uzan?
Cem Uzan zeki bir insan. Bize Avrupa Birliği'ne sokabilecek tek kişi.
İstersek ben kahkaha atarım.
Şeyini al, Cem Uzan'ı iste. İşin yaş.
Neyi?
Bak kimin?
Kimin bayrağı diyor?
Kimin?
AK Parti'nin.
E, AK Parti'yi alıyorsun, Cem Ozan'ı istiyorsun. Ne, nasıl oluyor?
Ya şimdi bu bay- oğlum dur lan şey. Abi biz milleti yiyoruz böyle.
<laughs> E daha yaşın kaç, sen milleti yiyorsun? Bu, sen böyle olunca ya,
Benim- benim yaşım-
Hafif, hafiften başladık işte. Yapacak bir şey yok.
hafiften başladınız.
Aynen.
He.
E sizin geleceğiniz karanlık o zaman.
Maalesef abi ya. Ne yapalım? Tek tek umudumuz böyle, yapacak bir şey yok.
Maalesef ya.
Helal yollarla olmuyor. Biz de dönelim dedik.
Biz de AK Partili olmaya karar verdik.
Aynen.
AK Partili olmaya karar Bayrak önde.
Baktık olmuyor.
Elimize aldık bir bayrak salladık sokaklarda, yapacak bir şey yok. Demek ki böyle olması gerekiyor.
Abi bu hangi kanalda yayınlanacak? Rezil ettik kendimizi ya.
Bütün bütün
Vallahi rezil ettik. Benim aklım şu anda geliyor ha.
bütün kapılar açılır size, rahat olun gençler.
Vallahi.
Kanal
O zaman iyi yine. He. Kapılar açılıyorsa iyi.
Akşam alsalar çok gülerim bu arada.
Hiç gülmem ama ben.
Akşam.
İzleyeceğiz abi. Güzel şöyle
Teşekkür ederim gençler. Var mı diyeceğiniz bir şey, ekleyeceğiniz bir şey?
Ya abi bunu
Koy koy bunu koy vallahi koy.
Bırak yayını.
ya kanal hangi kanal?
Kanal
Yazıyor
Bir şey, her kanal.
Ha, Kanal Dünya, tamam.
YouTube'da bir şey.
Tamam, ben özellikle istiyorum.
Abla ekonomiyi soruyoruz, nasıl değerlendiriyoruz?
Bu gençlerin elinde ne arıyor?
Gençler, gençler. Gel gel. Ne arıyorsunuz elinizde diyor abla.
Ne o? Ak genç misiniz?
Yakarız diyorsunuz diyor abla.
Vallahi içeri atarlar.
Hiç affetmez.
Hiç, hiç affetmezler.
Hiç affetmez, Ama onlardan başa da bu ülkeyi kurtaracak adam yok.
Hazır bekliyorsan.
Yok mu abi?
Cumhurbaşkanından başa da kurtaracak adam yok.
Neden abi?
Ya dünyayı görüyorsunuz yani sonuçta.
Dünya lideri. Görmüyor musun? Dünya lideri.
Evet.
Bütün herkes önünde eğiliyor.
Kim eğiliyor abla?
Bütün liderler onun önünde eğiliyor.
Ben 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 çocukluğumdan beri on üç yaşımdan beri Almanya'dayım.
Ama bizimki görüşmek için can atıyor, kimse görüşmüyor. Hem de eğiliyor değil mi?
Şu anda Almanya'da benim çocuğun fırını var.
Şey yazmışlar oraya.
Bir, ağlıyor. Bıraktı bıraka bir buçuk milyon euro harcadı.
Üç tane lider dalga geçiyor. Üç tane liderle oturmuş ya, kahve muhabbeti yapıyorlar.
Bir buçuk milyon euro harcadı. E işte orada sen olsan bir şey ileri gideyim diye yapacaksın yeğenim.
Az gelişmiş ülkenin az gelişmiş liderleri oturur şeyde Prag'da kahve sohbeti yaparlar. Var mı bir tane Avrupalı lider yanında? Ne kadar geri kalmış ülkeler varsa diktatörlerle konuşur. Hadi gitsin konuşsun bakayım, Biden'la ölüyor, geberiyor da onun yanına gelmiyor. Ondan sonra ben Erdoğan'ım diyor. Bu salak millet de ona inanıyor. Bu millet böyle aptallık olduğu sürece o adam gitmez başımızdan. Hala din, başörtü. Yani ne diyeyim, yapacak bir şey yok.
Peki nasıl düzeliriz abla? Çare nedir?
Yok, düzelmez. Asla düzelmez. Bu milletin zihniyetin düzelmesi için yüz yıl, iki yüz yıl gerekli. Öyle kolay bir şey değil zihniyet değişmesi. Mümkün değil yani. İnsanları görmüyor musunuz? Hepsi halen din diye, başörtü diye. Bunun millet neler yapıyor? Avrupa aldı, uçtu, gidiyor. Biz halen başörtü kavgası yapıyoruz ya. Ortaçağ zihniyetini yaşıyoruz. Ya bu kadın düşmanı bu Doğu ülkeleri. Bütün Doğu ülkeleri böyle, Orta Doğu. Kadın düşmanı. Bütün siyaseti kadın üzerine. Başka yok, argümanları yok. Din bu kadar yani yapacak.
Peki sen kime oy vereceksin abla? Kimi görmek istersin iki bin yirmi üçte?
<laughs> Bu kadar konuşmamdan sonra sence kimi <laughs> görürüm?
Anladım ben abla da. Adayın kim olmalı hatta?
Benim adayım kim olmalı biliyor musun? Bu adamdan tek başa çıkacak kişi Ekrem İmamoğlu. Neden? Genç, dinamik. Diğerlerin hepsini Erdoğan yener. Mansur Yavaş'tan da bir şey olmaz. O yaşlanmış artık. Zaten Kılıçdaroğlu iyi bir insan olabilir ama iyi bir lider değil. Herkes iyi olabilir ama iyi bak iyi bir insan olursun ama iyi bir koca olamazsın. Çok farklı şeyler. Bunu karıştırıyor bizim insanımız. Ben Kılıçdaroğlu kötü bir insan demiyorum ama bu Türkiye'de onun karşısına çıkacak kapasitede biri değil. Güçlü biri değil. Bizim gibi Doğu toplumları masaya vurdun mu oturtacak lider arıyor. O sizin dediğiniz İsveç, Norveç gibi gelişmiş ülkelerde iş yapsın, akıllı olsun, bisikletiyle işe gitsin. O ülkelerde geçerli. Doğu ülkelerinde bu gibi liderlerin hiçbir söz hakkı yok. O yüzden Ekrem İmamoğlu hem genç, onu bence sahada tek karşı gelecek adam Ekrem İmamoğlu. Gençliği için gençlik lazım ya. Ne bu yaşlar? Çekilsin gitsinler artık kardeşim. Bizim devrimiz bitti.
Hepsi gelmiş yetmiş yaşına, o sandalyeyi bir türlü bırakamıyorlar. Adam genç, dinamik ama geldiği günden beri harcadılar, farkında hepsi. Erdoğan bunu çok iyi biliyordu. Beni tek yenecek adam Ekrem İmamoğlu. Geldiği günden beri uğraştı ve adamı yıprattılar. Tabii kendi de biraz hatalar yaptı. Fazla erken öttü. Erken öten horozun başını keserler diye bir laf vardır. Şeyi idare edemedi yani. Ama onun da karşısına geçecek, söylüyorum, tek lider baş edecek Ekrem İmamoğlu.
Burada gelip neyin hesabını yapıyor abi? O adam Müslüman mıdır şimdi?
Şimdi Şimdi ülke, Tamam, bu ülke idare edecek bundan başka adam var mı?
Yanlış anlama bak. Peygamberin sözü bu, benim sözüm değil. Niye abi? Ölünce kim gelecek?
He?
Ölünce kim gelecek?
Hayır, tamam ölmeyi bırak.
Ee?
Şu anda var mı liderlerden bir tane idare edecek?
Çıksın abi.
He?
Birisi
E yok ki işte, ben onu keşke çıksa dediğin doğru.
Başkasını iki şey yapıyorsun.
He? Ben yirmi bir yaşındayım abi.
Hiç gördün mü
Neyini göreyim?
Gözümü açtım o adamla, kapatacağım o adamla herhalde, bilmiyorum.
Çocuk, hayır bak siz çocuksunuz. Bu memlekette emekli giderdi, akşamdan yatardı ki şey bankanın önünde bir önce paramı alayım.
Yok.
Tamam.
Bu memlekette yol yoktu. Bu memlekette böyle sizi gibi gençler, siz çocuğu bilmiyorsunuz. Bacı kardeş
Olup da yapmayacağını nereden biliyorsun?
Fırın yoktu değil mi abi?
Su yoktu, su su.
Su yoktu.
Evet, su yoktu.
Tabii Allah bize su da mı göndermiyordu abi?
E, yoktu ki.
Nasıl yoktu abi su?
Ya getiren su çok ama getiren yok.
Nasıl susuzdan ölmedi millet o zaman?
E, ya de, de, duş alamıyordun, banyo yapamıyordun.
Kimin döneminde abi, abi bu sıkıntılar yaşandı?
yetmişlerde kimin dönemiydi?
Koalisyonlar.
E işte he?
Görmedik ki başka şeyler yapsın.
Şu anda siz doğrusunuz. Keşke bir düzgün adam çıksa, hepimiz hepsi belirli adam. Ya şimdi
Ama nereden biliyoruz abi, hiç denemedik ki başkasını.
Ya denesek onlar zaten belli adam.
Ama belli nereden biliyoruz abi? Neye göre belli mesela?
P K K ile kalkan adam, P K K ile yatan bir, bir bu ülkede
Ama ben P K K ile yattığını görmedim şahsen.
Yatmadı mı abi? Lahmacun ısmarlamadı mı? Yanlışım mı var abi? Ya artık ya artık o kadar inanıyorum da lahmacun ısmarladığını biliyorum abi, artık bilemem. Hani o işin ne de adam o işini tutuyor o zaman.
Lahmacun ısmarladı diyor teröristlere diyor.
Terörist değil abi.
Yemek var la.
Olur ısmarlayayım.
Öyle konuşma.
H D P'ye veren terörist değil. Şimdi bunu şey yapmayın. Ben Malatyalıyım yine, Türk'üm derim. Ama her H D P'ye veren şey terörist değildir. Benim okulumdayım. Ben de Malatya'yım, ben de Kürt'üm. Sıkıntı yok. Merhaba.
Ama e, bu ülke önemli olan bu ülkenin o bayrak, şu gördüğüm bayrak.
Tamam, benim de bayrağım.
Onu seven herkes kardeştir, eşittir. Hiç değişen bir şey yok.
Abi terörist ya, onu derttim. Şey değil.
Amca gösterdi ya bayrak. Dedi Suriye bayrağı da çıkabilir. O yüzden merak ettim bak.
Suriye bayrağı çıkamaz. Ben sizden küçüktüm, Almanya'da yaşıyordum. Biz diyorduk ki ya biz bu, bu kadar yıkıldık Almanya'yı.
Ya sen Almanya'dan mı geliyorsun abi? Euro izliyorsun. Ha, pardon. Pardon abi.
Hayır, ben on beş.
başta ya. Kusura bakma ya, teşekkür ederim.
On on beş sene.
Kendini yorma abi, biliyorum on dokuz oldu euro. Allah razı olsun abi.
Abi ev euro ne? bin yüz müydü dayı? bin yüz dedin dayı herhalde.
Abi Türkiye'nin ekonomisi çok kötü ya. Ekonomi batmış batmış.
Yanlış ama dayı.
Bir şey diyebilir miyim?
Bir dünya görses böyle.
Sabah kahvaltısına otuz lira verdim.
Yanlış anlama.
Cebimde elli lira vardı. Kantinde döner yirmi beş liraydı. Arkadaştan beş lira borç aldım. Ondan sonra param bitti. Minibüs para, minibüs parası üç buçuk lira.
Kim vardı?
Gittim sınıf sınıf, sınıf dolaştım, para dilendim. bir lira dilendim abi. Onun da para bitti. Su, su, su ihtiyacım var benim abi. Su olmuş kantinde üç lira. Ben ne yapayım şimdi ya? O kadar para dilendim. Ona su yatırdım. üç lira topladım zaten.
Peki neden gençlerimiz bu halde?
Abi herkes biliyor ya. Söylemeyeyim şimdi. Herkes onun yüzünden.
iki bin yirmi üçte değiştirecek miyiz yoksa yola devam mı edeceğiz?
Abi değiştirmemiz şart. Şart.
Vatandaşın gerçek gündeminde ne var?
Ne var abim?
Sence ne var?
Vallahi bence her şey var. Ne var?
Ekonomi var mı? İşte mülteci var mı?
Var. Hepsi var abi. Çok var abi. Suriye çok Suriye, Suriye çok Suriyeli. Çok Suriyeli.
Mülteci çok var diyorsun.
Çok var abi. Acayip var yani.
Peki misafirlik bitti mi?
Doğdular var.
Gitmeleri lazım mı?
Gitmesi lazım abi. Bence yeter yani.
Evli evle, köylü köyle diyorsun.
Tabii canım. Sahile gidiyoruz, yüzmeye gidiyoruz. Bir bakıyorum orada kaynıyor abi onlar. Ne gereği var?
Zaten genellikle tatil bölgelerinde oluyorlar.
Bizim gitmemiz lazım oralara abi yani. Ailemi alıyorum ben, gidiyorum oraya, hepsi orada. Hepsi böyle çırılçıplak böyle çocuk adamlar böyle, yanında ailesi yok.
Benim askerim de ülke, ülkelerini korusun onların.
E tabii canım. Tabii gitsin abi.
Kime oy vereceğiz iki bin yirmi üçte?
Abi AK Parti'ye be.
Yapma be.
Evet, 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 evet. AK Parti.
Neden abicim ya? Neden?
AK Parti. AK Parti'den başka gelecek parti yok.
Neden? Ya niye abicim?
Şu an bir aday yok.
Ya abicim Suriyelileri ya aday maday yok da Mansur Yavaş var, saklıyorlar abicim.
Şu an bir aday yok.
Kılıçdaroğlu önce kendini atıyor. Sonra vakti gelince Yavaş'ı aday olarak açıklayacak.
Bak. Aday çıkarsa, aday çıkarsa bu iş olur. Bak olur bu iş.
Kimi aday olarak görmek istersin?
Ya abicim e, Tayyip ve kendi yandaş medyası onu onu ezmesin diye Mansur Yavaş'ı saklıyor.
Yandaşlıkla alakası yok. Herkes yandaşlık yapıyor ona bakarsan.
Peki muhalefet kimi çıkarsa oy verirsin?
Ya abi ama yüzde doksanı Tayyip'in o medyanın ya.
Tamam da başkası da yandaşı var. Kanal yok mu başka kanal yok mu yandaş olan?
Ya tamam da yüzde ya şimdi halk yüzde doksanla mı karşılaşması daha yüksek yoksa yüzde onla mı? Yüzde doksanı yandaş yani.
Yani ama şu an bir aday çıkarsa, düzgün bir aday çıkarsa olabilir. Ama çıkmazsa yine alacak olan kişi Tayyip Erdoğan'dır.
Sen aday olarak kimi görmek istersin?
Tayyip Erdoğan'ı.
Haydi.
Yok, Millet İttifakı'nda.
Millet İttifakı'nda
Millet İttifakı'nda Mansur Yavaş. Mansur evet, evet, evet,
Çıkarsa oy verir misin?
Mansur Yavaş verir misin?
evet, evet, evet.
Helal olsun abi.
Mansur Yavaş, Mansur Yavaş güzel bir insan.
Teşekkür ettim, çok sağ ol.
Ankara'da güzel yönetiyor. Yani şimdi ben sana demin söyledim. Aday çıkarsa eğer bu iş olabilir. Güzel bir aday. Konuşmasını bilen, yani yönlendirebilen, yani insanları kendine baktırabilen bir insan olması gerekiyor. Boş konuştuğum olmaz o iş. Doğru değil mi?
Teşekkür.